Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir meyveli küçük e, kek topları yapacağız. İlk olarak malzemelerden başlayalım, sonra da devamını yapalım. Şöyle bir adet muz, iki adet çilek. Çilek e, isteğe göre değişebilir ama bir adet muzla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu göstereceğim. Paketin içinde e, Bim'in keklerinden ben aldım. iki yüz on gram ama ben iki yüz yirmi gram, ben yüz on gramını kullanacağım. Yani kekin tam yarısını arkadaşlar kullanacağım. Şu küçük halde püre haline getiriyoruz. Yarısını yapmadım. Şöyle bıraktım. Size de göstereyim. Şöyle el blenderında da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Normal blender daha rahat olur. Ve biraz da şöyle çikolatamızı eriteceğim. Benmari usulü. Ondan sonra da yaptığımız küçük topları çikolataları bulayarak güzel bir sunum yapacağız. Ben şöyle ateşin içerisine bırakalım. Çikolatamız eriyene kadar ben şu geri kalan kekleri devamını yapalım. Şöyle arkadaşlar küçük küçük parçacıklara bıraktım ama normal elektrikli blenderlarda daha rahat hemen çekebilirsiniz. Ee, bu yaptığım malzemenin iki katını da arttırıp kendinize daha çok da yapabilirsiniz. İlk olarak keklerimizi küçük küçük püre haline getiriyoruz. Şöyle göstereceğim. Böyle hemen beş dakikada oluyor. Bu el blenderını ilk alırken peki ne işe yarayacak diye düşünürken bayağı çok işimi gördü arkadaşlar. Eğer böyle elektrikli blenderlarınız yok veya alamıyorsanız, kullanamıyorsanız da bu küçük el blenderlarından alın derim. Bayağı kullanışlı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yaptığımız yarım keki tamamını püre haline getirdikten sonra meyvelerimizin içerisine ekliyoruz. Hemen bir kaşık alayım. Bunu eziyoruz arkadaşlar. Hafif bastırıyoruz tabi. Orada da çikolatamız da şöyle göstereyim, erimeye başlıyor. Çikolatalı, meyveli, meyvesiz, sütlü, kendi isteğinize göre değişiyor. Benim kullandığım sütlü çikolata. Şöyle kaşıkla eziyoruz. Bunu yapalım mutlaka arkadaşlar. Çünkü kekle meyveler tam özleşsin diye. Çileği ben ek olarak yaptım. Çünkü çilekli e, tatlıları ben daha çok seviyorum. E, çileği sevmeyen veya sade çilekli veya sade muzlu da yapabilirsiniz bu tarifi.
Ben biraz çilek eklediğim için kekten biraz daha yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü biraz cıvık oldu. İki çilek ekliyorsak da bir bütün kekimizin hepsini yapmamız lazım. Hemen size de burada gösteririm, daha rahat olur. Normalde tarifimiz arkadaşlar yarım keke bir muz. Dediğim gibi çilekleri de eklediğim için sanırım fazla oldu. Bu yüzden bir kek kullanmam lazım. Çikolatasını kapatalım çünkü eridi. Şöyle zaten hemen püre haline geliyor. Geri kalanını hemen yapalım. Şöyle püre haline geldi. Bir bütün kekimizi kullanmış olduk. Hemen tekrar aynı şekilde karıştırmaya devam. Böyle bir tam ele yapışmayacak şekilde hamur elde edebilir kıvamı olması lazım arkadaşlar. O yüzden kekimizi fazlalaştırdık. Çünkü elimizde yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğiz. Evet, şu an tam istediğim kıvam oldu. Çileklerin kıtırtıları kaldı. En çok da e, meyvelerde bunu çok severiz. Zaten çikolatada, çilekli çikolata aldığınızda hani yediğinizde arkadaşlar çikolatanın o tohumlu şekillerini hissedebiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde tatlılarda da bu oluyor. Evet, kıvamımız tamamdır. Şimdi ben yağlı kağıdımı hemen hazırlayayım. Bu tarz tatlılarda yağlı kağıtlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Mutlaka tatlı yaparken evinizde bir adet de şöyle yağlı kağıt mutlaka bulundurun.
Hemen kutusuna yerleştirdikten sonra devam edelim. Şöyle kağıdımı yerleştirip fazla kalan kenarını kesiyorum. Şimdi toplarımızı alıp çikolatamıza bandırıp ve sunumumuzu yapacağız. Önce kaşığımı şöyle fazla olan kısmını da hemen alayım. Şekil vermede kendi isteğinize göre değişiyor arkadaşlar. Ben şöyle küçük top halinde yapacağım. Hatta şöyle hafif bastırıp badem şekilde veriyorum. Sadece bir kenarı olmak üzere çikolataya batırıyorum. Aynı şekilde bir kenarına çikolata gelecek şekilde şöyle yapıp bırakıyorum. İsterseniz üstüne de çikolata dökebilirsiniz. Kendi zevkinize göre bu değişiyor. Hatta birkaçını ben de öyle yapayım size gösterirken. Birkaç tane daha yapalım. Kalıplar halinde de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kalıbınız varsa güzel şekiller verebilirsiniz. Şuraları hızlı hızlı bir şekilde top halini yapalım. En pratik şekil verme zaten elde yuvarlama bana göre. Çok da pratik bir tatlı, hemen sunumu yapılıyor. Şöyle iki tane daha kaldı. Onları da hazır yapalım. Sonra bitmiş oluyor. Şu kenara bırakacağım çünkü kağıdım yetmedi. Son iki <laughs> toplarımı biraz büyük yaptım. Şöyle kenara bırakalım. Hemen ellerimi temizleyeyim.
Şimdi çikolataların üst kısmına serpiştireceğim. Şu tahta kaşığını hemen tekrar, ama bununla biraz sonra yaparım diye hemen küçük bir çay kaşığıyla işlemini yapayım. Üzerine istediğiniz şekilde arkadaşlar bu çikolataları eritip bırakabiliyorsunuz. Şöyle küçük bir şekilde bırakıyorum ben. Üzerine Hindistan cevizi, ceviz, fıstık gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Bazısını ise sade bırakacağım. Şu büyük iki topu. Şunları da tekrar üstünden geçelim. Bol çikolatalı olsun. Evet, böylece tamamlanmış oldu. Böyle meyveli küçük küçük kekler, sunumluklar siz isterseniz de yapabilirsiniz. Çok pratik kullanımıyla rahatlıkla servise hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.